Selam arkadaşlar. Bugün fırında tavuk yapacağız. Ve fırında tavuk için bir tatlı kaşığı salçam var. 2-3 diş doğranmış sarımsağım var. Tuz, pul biber, 1 yemek kaşığı yoğurt, biraz zeytinyağı, çeyrek çay bardağında ve 3-4 tane patates doğradım. Ve ben başlamak istiyorum. İlk önce tavuğuma tuz ekleyeceğim. Tuzu ekleyip, öteki malzemeleri de ekleyip tavuğa masaj yapacağım. Bütün malzemelerin içine eklesin. Ve ben büyük bir tane kap almak istiyorum. Bir saniye anneciğim. O biraz bana küçük gibi geldi. Sanırım bu daha büyük. Ve tavuğuma yoğurdumu her tarafına ekleyeceğim. Sarımsağımı, pul biberimi, zeytinyağımı, ve tavuğu her yerine malzemelerimi yedirdim ve daha güzel olacaklar. Dışı çıtır, içi yumuşacık olacaklar. Hazır sos kullanmanıza gerek yok. Bu gayet güzel oluyor. Evet, şimdi bunu poşetime koyacağım. Ve tavuğumu fırın poşetime dolduruyorum. Ve kalan sosumu da içine aktaracağım. Ve poşetimi bağlayacağım. Evet, tavuğumu bağlamak istiyorum. Bu şekilde bağlayacağım.
Çok gerek yok. Ve üzerine birkaç tane delik açacağım. Evet. Hava alması için. Şimdi peçete almak istiyorum. Sosumu bulaştırdım sanırım. Evet, patateslerim var. Patateslerime kalan çok az zeytinyağımı ekleyeceğim. Evet. Ve tuz ve pul biberim var. Bunların hepsini karıştırıyorum. Bunları da ayrı bir poşete ekleyeceğim. Ben büyük büyük doğradım. Bu patatesim de uçtu. <laughs> İntihar etti. Evet, bunu yine fırın poşetime aktaracağım. Başka bir fırın poşetime aktaracağım. Ve bunu da bağlayacağım fırın poşetime. Evet, bu şekilde. Buna da birkaç delik açmak istiyorum. Küçük küçük iki tane, üç tane açıyorum. Tamamdır. Evet, ve fırınıma götüreceğim. 180 derecede 40 dakika kadar pişecekler. Evet arkadaşlar, nar gibi tavuğum pişti. Gayet güzel oldular. Dışı çıtır, içi yumuşacık oldular. Patateslerim oldu. Çıkarttım ben poşetinden. Ve gayet çok güzel oldular. Afiyet olsun. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Mutlu yıllar.